Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte axen TV'de ekran ters döndü sorunu neden olur ve bunu nasıl çözümleyebilirim? Bu tarzdaki sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Siz değerli izleyicilerimize aktarımı gerçekleştirelim. Normal televizyonu kullanırken bazen donma sonucu televizyondan kendinden kapanıp açıldıktan sonra televizyon ekranı ters olarak açılmaktadır. Televizyonu açtığınızda ekran kendi kendine ters dönmüş vaziyette açılabilir. Televizyon ayarlarını karıştırdığınızda düzeltmek ve televizyonu ilk kurulum yaptırmak için fabrika ayarlarını çevirdiğinizde axen TV'den yeniden açıldığında ekran ters bir şekilde döndüğünü görebilirsiniz. Fabrika ayarlarını aslında sıfırlayın. Fabrika ayarlarını sıfırlayabilir. Fabrika ayarlarında ilk kurulum seçeneğine gelebilirsiniz. Yani öncelikle televizyonunuzu resetlemekle işlemi başlayın. Televizyonunuzu fabrika ayarlarına döndürün. Fabrika ayarlarını döndürdükten sonra televizyonunuzun ilk kurulumunda normal bir şekilde ters ekran olmadan düz bir şekilde kullanma gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.